Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Benim gördüğüm şeyi siz de görüyor musunuz? Bu videoda size dışarıda gördüğüm bir peygamber devesini göstermek istedim. Bunu böyle yakından bir çekeyim. Çok kişi bana Instagram'dan yazıyor ben bunları dışarıda buldum diye. Bizim de şu an bahçemizde bu. Bilenler burada arkamızda tavuklarımız da var. Ben de tam bunu görmüşken dedim herkes soru sorunca bunun cevabını bir videoyla çekelim. Bu görebildiğiniz gibi bu yumurta da atacaktır. Arkasında görüyorsunuz bayağı abdomeni bayağı kalın. Ya çok yemek yedi ya da yumurta atacaktır ama bence bayağı uzun zamandır bakmadığım için de hani erkek mi dişi mi diye baktım. Ama bunda sadece altı tane saydım. Abdomenin altından say- sayarsanız tam göstermeye çalışayım. Burada böyle e, çizgi çizgi ayrılmalar var. altı tanesi dişi oluyor, sekiz tanesi erkek oluyor. Ama dış görünüşten de bakabilirsiniz. Çünkü erkekler dişilerden bayağı küçük oluyor. Ve erkekler uçabiliyor, dişiler uçamıyor. Bunu bir hiç yanında tripod falan da yok ya şimdi. Aha, tam bu taraftan gözüküyor. Çok net gözüküyor mu bilmiyorum. Ama bak abdomeni buradan güzel gözüküyor. altı tane. Ne yapalım, bunu tavuklara mı verelim bu peygamber devesine? Kamera niye netleştirmiyor ya? O kadar çok konuştum ki aslında soruya cevap vermeyi unuttuğumu fark ettim. Aslında buradaki e, konumuz böyle bir peygamber devesini dışarıda bulduğumuzda ne yapacağımız. O yüzden bunu bir al- alalım eve. Bu dişi olduğu için, yani bence dişi. Bayağı uzun zamandır mantiste beslemedim, tam bilmiyorum ama bence bu dişi. Bu şimdi yumurtlayacak. Yani yumurtla, yumurta dediğimiz böyle büyük bir kork atıyor. Onun içine otuz kırk tane yavru çıkabiliyor. Şu anlık peygamber devemizi böyle bir kutuya koyduk. Burada hazır bekliyor. Akşam da videosunu çekeriz, anlatırız ve takip ederiz. Bunun yavrularını, yani yumurtasını nasıl toplayıp büyüteceğimize dair. Arkası niye dağınık diyorsanız buradaki yavrular koşuyor duruyor. Buraya bayağı bir dağıttılar. İlk olarak istiyorsanız peygamber devemize bir yemeğini verelim. Bu tam olmadı. Çekirge içeriye düştü. Biraz korktuğu için yani yemeğini veremedik çünkü aslında kaçmaya çalışıyordu. Biz de aynı zamanda çekirgeye vermeye çalıştık. O yüzden tutunacak yer arıyordu, saldıracak yer diye. Peygamber devemiz şu an yukarıda bekliyor. Avını buraya koyduk. Ben masamın orada ders çalışırken takip ederim. Yakaladığı zaman da size gösteririm. Aha, tam yakaladı. Tam ben burada otururken yanında gördüm yakaladığını.
Tamam arkadaşlar, aradan iki üç gün geçti. Buna biz yemek vermiştik. Peygamber devemiz şu an bu halde duruyor. Görüyorsunuz. Bayağı sağlam yemeğini yedi. Ve ben şu an e, aslında bu videoyu çekme nedenim çünkü çoğu kişi peygamber deve videosunu çok kişi izledi. Ve çoğu kişi sormuştu bana peygamber devesi için. E, çünkü çok bulunan hayvanlardan dışarıda çoğu kişi görüyor. Ya da bunlar yumurtladı mı böyle bir kork bırakıyorlar. Ben bunun bir resmini köşelere koyarım ya da eski videolarda da vardı, göstermiştim. Bunu e, buldunuz mu nasıl davranmanızı soruyorlardı. Bu e, mesela şimdi burada duruyor. Korkunu koydu mu? Şu an e, havalar soğuyacağı için ya da e, bazı yerlerde soğuduğu için bu e, koydukları kork seneye üçüncü ay dördüncü ayda havalar ısınmaya başladığında o zaman yine e, yumurta, yani yavruları çıkıyor. Ama bunları evde sıcak havada tutarsanız iki ay içinde, bir iki ay içinde e, yavrular çıkabilir. Ondan e, bunu bir göstermek istemiştim. Eski e, çünkü te, peygamber devesi ürettiğim için e, çoğu peygamber deve türleri vardı bende. Onu size burada gösteririm şimdi. Şimdilik bunu böyle koyduk. Peygamber deve bakımını sorarsanız aslında çok kolay bakımı. Bunu göstereyim size. Mesela e, benim satın aldığım, bunu dışarıdan bulduğum bir peygamber devesi değil. Bu biraz pis ama e, böyle bir yerde tutabiliyorsunuz. Mesela bak buraya deri atmış. Bu şimdi bunun için çok küçük oldu. Yani bunu burada tutamazsınız. Bunu e, değiştireceğiz ama bu mesela böyle bir şey. Bunu kendiniz hazırlayabilirsiniz. Çok kolay yani. Aşağıda toprak var. Ee, bir saniye. Buraya da delik açtım. Bunun, e, buradan havasını da alabiliyor. Aslında bu kadar kolay çünkü peygamber develer çubukların üstünde. Böyle bir şeyler koysanız, yani bu ideal bile değil. Bunlarda tek önemli olan şey yükseklik. Bunlar e, mesela bu adult olduğu için bir daha deri atmayacak. O yüzden çok önemli değil. Ama yavruları koyduğunuz zaman bu tavana asıldı mı şimdi buraya? En az üç katı olması lazım yüksekliğinden. Yani bunun boyunu görüyorsunuz böyle desek bir, yani bir, iki, üç, yani bu dört beş katı var da ben biraz yanlış hesaplamasını yaptım. Çünkü deri atarken peygamber develer tavana asılıyorlar. Mesela bu tavan aslında hiç iyi değil. Çünkü e, ayaklarıyla tutulabileceği tek yer burası. Ondan dolayı buraya e, birkaç çubuk böyle yan koysanız daha güzel olur. Ama bunlar asılıyorlar. Eski derisi bu desek çıkma aşağı doğru çıktıkları için iki katını en az alıyorlar. E, emin olmak için üç katı yüksekliğinde yaptığınız mı çok iyi olur. E, en önemli nokta bu. Aslında e, beslemenin öbür konuları da bunları haftada, yani abdomeni takip ederek de bilebilirsiniz. Haftada iki çekirge verdiğiniz zaman abdomenden takip edince, mesela bunu da görüyorsunuz bayağı kalın.
e, açlık durumuna bakabilirsiniz. Yani konuyu çok uzatmamak için bir kısa anlatayım. Yani bunu haftada iki kere yemeğini vereceksiniz. Buradan çok net bir şekilde belli oluyor. Ve e, deri atmasında yüksekliğine bakacaksınız. Yani bakacaksınız ya da sprey alacaksınız. Mesela burada benim bir tane sprey var. Bunu da her iki günde bir yaparsanız, Peygamber devesi biraz korktu çok sağa sola hareket ettiğimiz için. Her iki günde yaparsanız o da yetecektir hayvana. Bunu böyle geri içeriye koyalım. Kapağını da kapatalım. Ama şu an tam aklıma gelmiyor bunun bakımla ilgili ne anlatayım. Çünkü e, o kadar çok soru geliyor ki aslında. Her şeyi anlattığımı umuyorum. Olmazsa yorumlarda yine sorabilirsiniz. Ben size cevaplayabilirim. Ve hayvan satışı yapmıyorum. Mesela bunu bahçede bulduk. Siz bunu bulursanız ya da e, sattığınız, e, satan bir tanıdığınız varsa ondan alabilirsiniz. Ama ben e, hayvan satmıyorum. Yani canlı hayvan hiçbir şey satmıyorum. Bunu kapatalım böyle. Sadece bakımla soru cevaplıyorum. Bak mesela anlattığım gibi buradan çok zor tutuluyor. Ama bu adult olduğu için zaten bir daha deri atmayacak. Ve bu ortaya kadar da gelebiliyor. Bu buna yetiyor. Bu dişi olduğu için mesela dişiler uçamıyor. Ama erkek peygamber develeri biraz uçabiliyor. Onlar da daha küçük oluyor. Umarım sorulan hepsine cevap verebildim. Korkla ilgili çok e, soru cevaplayamadım. Yani anlatamadım çünkü elimde şu an yok. O yüzden anlatması biraz zor. Ama e, gerisini umarım cevaplamışsındır. Sorularınız olursa yine yazabilirsiniz. Ve bu videoya baktığınız için teşekkür ederim.